Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere herkesin çok merak ettiği karavan alırken ya kavak kontra ahşap mobilya nedir? Nasıl bir malzemedir? Gerçekten anlatıldığı gibi suya, neme dayanıklı mıdır? Ee, bu benim hep kafamda bir soru işaretiydi açıkçası. Bir de sunta olanlar var, M D F olanlar var. Hani e, fiyatına göre açıkçası biraz içerisinde kullanılan ahşap malzeme değişkenlik gösterebiliyor. Benim de en çok merak ettiğim konulardan birisi açıkçası buydu. Çünkü neden? Bizim karavanımızın, daha doğrusu bütün karavanların içerisinde su deposu var. Su deposu var, hortumlar var. Her şey, yani suyla alakalı her şey e, karavanın içerisinden geçiyor. Bu da ne demek? Ya en ufak bir don tehlikesi olur, hortum patlar, o olur, bu olur veyahut da e, boru su kaçırır, hortum bağlantısı su kaçırır bağlantı noktasından, o olur, bu olur. Yerinden çıkar, komple su basar. Ya su bastığında bu mobilyayı komple atıp şiştikten sonra tabii ki kullanılmaz. Ne kapak kapanır, e, ne dolaplar kapanır. E, özelliğini yitiriciden, yitire, yitireceğinden dolayı düzgün bir malzeme olsun istedim. Ve bu kavak kontrayı e, o dönemlerde YouTube üzerinden çok kez izledim, araştırdım. Evet dedim, en sonunda e, kavak kontra güzel bir malzeme. Ama e, kimse bu testi yapmamıştı. Daima kafamın bir köşesinde acaba suyla alakalı sorun yaşadığımızda e, ne olur? Hala bir tedirgindim yani o konuda. O yüzden e, bizim karavanımızda ben e, birkaç delik açtım. Kullanılan malzemeyle alakalı işte oraya priz vesaire yaptım. E, bir de aynı kesitte, aynı ölçüde e, sunta bir malzeme aldım. Bu ikisini de yaklaşık yirmi dört saat suda beklettim. Daha sonra çıkarttım, kuruttum, işte e, bir gün sonra, iki gün sonra vesaire bu iki ürünün karşılaştırmasını e, sizlere e, çektim. Gelin hep beraber bu videoyu izleyelim.
Evet, burada görüyorsunuz sol tarafta suntalam, sağ tarafta kavak kontra. İşte üstten görünüşünü, yandan görünüşlerini sizinle paylaşıyorum burada. İkisi de on iki milim bu ürünlerin. Daha sonra bu ürünleri yirmi dört saat suda kalması için bir tabağın içerisine bırakıyoruz. yirmi dört saat kalıyor. Arada bir gidiyoruz, geliyoruz, bu ürünleri her tarafı su alsın diye çeviriyoruz. Bu şekilde yirmi dört saat suyun içerisinde bekletiyoruz. Sonrasında iki ürünü de dışarıya alıyoruz. Suntalamın suyunun renginde değiştiğini görüyorsunuz. Talaş parçalarından yapıldığı için biraz da kendini salmış. Yapışkanları biraz daha açılmış Hafif de şişmiş görünüyor burada. İşte sağdan soldan yandan görünüşlerini, şişip şişmediğini görmeniz açısından paylaşıyorum. Yeni sudan çıktığı için çok fazla bir şey belli olmuyor ama yine nereden baksanız bir milim kadar bir şişlik var gibi sunta parçada. Burada daha net belli oluyor. E, alttaki kavak kontra, üstteki sunta hafif hafif kurumaya başladıkça iyice şişmeye başladı. Şimdi burada da solda kavak kontra, ortada yine su testine bıraktığımız şişmiş olan e, sunta. Sağ taraftaki ise aynı sunta plakasından kesilmiş orijinal hali. Burada daha net görebilmeniz için e, bunları da bu şekilde paylaşmak istedim. Ortadaki zaten su testinde şişen sunta parça. Soldaki kavak, sağdaki de sunta, e, hiç su vesaire görmemiş olan ürün. Bakın görüyorsunuz on iki, on iki milim olarak ikisi de girdi e, su testine. Kavak kontra on iki milim çıktı. Suntalan parça on dört milim olarak, yani iki milim e, şişti.
Evet, karşılaştırma videosunu izlediniz. Ee, gerçekten e, sunta böyle e, talaş parçalarından üretilen, e, sıkıştırılarak yapıştırılan bir malzeme. Kavak kontra ise e, ince ince kesilmiş e, plakalar halinde e, bir malzeme düşünün. Daha sonra işte on iki milim, on dört milim, işte kullanıcının e, ihtiyacına göre preslenerek e, yine yapıştırılarak hazırlanmış bir malzeme. Kavak kontra gerçekten beni e, şaşırttı, hayrete düşürdü. Kesinlikle ve kesinlikle bir milim dahi e, şişmedi. E, formundan hiçbir şey kaybetmedi. Sunta ise hani gördünüz <laughs> bayağı bir şişti, tombullaştı. E, yapışkanlar kendini bıraktı, tutunabildiği kadar belli noktalarda tutundu. Ama dağılmaya yüz tuttu. Bu da bu hale geldikten sonra ne oluyor? Bu hale geldikten sonra, şiştikten sonra bu malzeme e, kapaklarınız tam olarak kapanmıyor. Çünkü bu şişiyor, karşılığı da şişiyor. Arada açıklıklar kalıyor, üst tarafı biraz daha fazla şişiyor veya alt tarafı daha fazla şişiyor. En önemlisi, bunu da geçtim, görsel olarak hani e, vereceği sıkıntıları da bir yere, bir yere bırakırsak, ama en önemlisi menteşe. Bunlar on on iki milim malzemeler kullanılıyor. İşte en fazla kullanan on dört milim kullanıyordur karavanda. Ee, Bunlara atılan vidalar var. E, menteşeleriniz için, işte bas çekleriniz için, o için bu için, hani veyahut da birleşim noktaları için bu oturduğumuz bazayı düşünürsek, e, bunlar için atılan vidalarda büyük bir tehlike su aldığı zaman sizi bekliyor. Karavan hareketli bir malzeme olduğu için, yani içerisinde siz giderken belki yolda hani bunun içinde oturmadığımız için görme şansımız yok ama e, gerçekten e, bir hafif böyle bir e, stabilize yola bile girdiğimizde içerisinde gerçekten bütün malzemeler bu şekilde dans ediyor. E, burada da ne oluyor? Bu yapışkan özelliği, sıkıştırılmış, e, bastırılmış özelliği kaybolduğu için vida burada çok rahat hareket etmeye başlıyor. Hareket ettikten sonra menteşeden kendini bırakıyor, düşüyor. Bağlantı noktalarından ayrılmalar, kopmalar meydana geliyor. O yüzden e, suntayı e, zaten hani olmayacağını düşünüyordum, biliyordum ama yine de bir test etmek istedim. Asıl test etmek istediğim malzeme hani sunta değildi. Suntada ne gibi sonuçların bizi beklediğini az çok tahmin edebiliyordum ama Kavak Kontra'da gerçekten e, beklentimin çok çok üzerinde bir sonuç aldım. Yani bu ürün hiçbir şekilde ne laminesi ne içi, yani hiçbir yeri deforme olmadı. Malzemeye ister vida atın, ister çekişle vurun, hala kaya gibi, taş gibi sapasağlam duruyor. O yüzden benim sizlere nacizane önerim, karavan alıyorsanız hani yüz elli bin liralık bir karavan almayın da iki yüz yirmi bin liralık bir karavan alın, iki yüz yetmiş bin liralık bir karavan alın. Ama Kavak Kontra kullanan bir karavan markasını tercih edin. Gerçekten güzel ürün, gerçekten sağlam ürün. Yani gofret gibi, bir de hafif hafif. Yani ben bunun bu kadar hafif olacağına da açıkçası e, inanmıyordum. Gerçekten çok çok hafif bir ürün. Ben e, şöyle söyleyebilirim. Hani testlerden e, Sunta'nın zaten geçmeyeceği <laughs> aşikardı diyebilirim. Ama Kavak Kontra'nın yüzde yüz geçtiğini söyleyebilirim gönül rahatlığıyla. E, siz de karavan alırken gerçekten Kavak Kontra tercih edin. E, kafanız rahat olsun. Karavanınızı su bassa bile çek çekle çekin dışarıya. Atın suyu gitsin, kurusun, ondan sonra kullanmaya devam edin. Umarım bu videom sizlere faydalı olmuştur. Ee, ve beğenmeyi unutmayın. Yorum yaparsanız anında e, cevap veririm. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Saygılar.